Solla geç lan, solla hadi. Hadi solla. FMAX la bu, solla. Renault sen kafayı mı yedin? Solla. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Herkese yeni bir ETS videosundan selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Pardon ha. Bugün ETS'deyiz. Güzel bir FMAX moduyla. Ya zaten bildiğiniz uzun yıllardır var olan ama SCS'nin bir türlü getirmediği FMAX moduyla birlikteyiz. Tırımızı yaptık. Dorsemizi aldık. Yüke gidiyoruz. Geri dönüyordum aslında. Şöyle olduğum yeri de göstereyim. Şöyle. Tır parkındayız. Ben buradan nasıl çıkacağım? Gelmiş buraya park etmiş ama. Çıkarız herhalde. Tırımız da yakıyor be. Dün akşam geceyi burada geçirdim. Ben en son zaten AZERBAYCAN'dan geliyordum. Video dışı çekiyorum tabi. Bizim kanalda pek tutulmadığı için video dışında oynuyorum. Dedim bir çekeyim, belki olur mu olur, olabilir dedim. Hatta şu aynayı kapatayım, bir resim de alabilirim. Heh. Evet, FMAX moduna yüke gideceğiz. Tırımız güzel. 10 numara tırımız var. İçeri geçelim. Bu arada kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Şöyle seyyar navigasyonu açalım. Çalıştıralım. Bugün hatta rotayı da göstereyim. Bugün Kutaisi. Daha şeyden çıkmamışık. Azerbaycan'dan falan çıkmamışık. Bak belli zaten, buralardan geldim. Sarı yerler. Oraya gidiyordum. Geceyi burada almak zorunda kaldım. Geri gidip yükü alacağız. Euro Goodies'ten elma alacağız. Herhalde öyleydi. Ya da oraya gidince alacağız, bilmiyorum. Navigasyonu oluşturduk. Hadi gidelim. Bu arada siz de kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Ben yola çıkarken siz de kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hadi bismillah diyoruz. Yola çıkıyoruz. FMAX'te. Bu da Gürcistanlı ya, konuştuk akşam. Bakayım. Ya yatıyor. Koruma köpeğimiz G9, G9. Bu ne ya, adam yolda durmuş ya. Çıkacaksan çık. 2 gündür burada böyle duruyor. Vay vay vay, Renault'cuya bak. Var mı bir şey, yok herhalde. Ben çıkıyorum yola o zaman. Siz de abone olmuştursunuz umarım. Fizikler sonuna kadar açık. Solla geç lan, solla hadi. Hadi solla. FMAX la bu, solla. Renault sen kafayı mı yedin? Solla. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmiş FMAX'i solluyor ya.
Tövbe estağfurullah. Gördünüz arkadaşlar. Allah, bu ne? Teslim oluyorum abi. Bu nasıl yol? Bu nasıl yol abi? Of, umarım siz de hayatınız her şey yoluna gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Yola çıktık gidiyoruz. Güzel bir yolculuk olması dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz tabi. 79 kişi lazım. Aynen. 1000'e doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Emin adımlarla tosbağa gibi. 79 kişi lazım. Bilmeyenler bilenlere söyletin kardeş. 1000 kişi olalım. Yani hedefimiz 1000 zaten. Başka bir hedefimiz yok. Ondan sonra zaten kotamız var. Haftada bir iki video anca atabiliyoruz. Kafamıza göre takılırız. Belki biraz destek olmuş olur bana. Yavaş çalışma var, gelme. Aferin. Evet, yolculuğuma devam edelim. Yolculuğumuza. Abi az git ya. Fren yaptı mı bana ya? Hadi be tankerci, tüpçü hadi be. Birisi var mı yok mu? Tam göremiyorum ki. Yok. Çalışma var ama olmaz. Hadi abi az git be. Lan niye duruyorsun? Bunu geçmek lazım. Bu sıkıntı. Abi hadi. Tövbe. İstop ettireceğim tırı ya. Gerçek yolda da böyle tiplerle karşılaşmak mümkün arkadaşlar. Benim 3 abim de tırcı. Yani bu konulara hakimiz. Geç öte ya, geç. Terbiyesiz. Senin gibi bir elocu da beni sollayacaktı da. Senin yeni kasa sollayamadı. Buradan döneceğiz, yavaş bekle. Görüyor musun? Yeşile de nasıl tutturuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekte de tırcılık zor iş. Devamlı trafikte falan. Devamlı dikkat ediyorum. Ben şahsen yoruluyorum. Araçta çarşıya falan gidiyorum aşağı. Trafikte falan acayip yoruluyorum. Aynen. Biz buradan yükü alacağız herhalde. Hazır değil de. Kasa gözükmüyor. Yük alacağız herhalde. Aynen bu doğru. Bu yok. Elma mıydı? Domates. Olur abi, nereye gidiyor? Rize. Elmaya niyet. Şeye kısmet. Aa, dorsemiz gitti.
Yanlışlıkla dorseyi gönderdik ya. Yapacak bir şey yok. Dorsemizi alırız bir gün. Şu dorsemizi takalım. Buradan Rize'ye gideceğiz. Araç da bağırıyor. Egzoz modu var arkadaşlar. Bağırma lan. Aman dorsemizi takalım. Evet, navigasyonumuz yüklendi. 238 kilometre bir yolculuğumuz var. Zaten 6 dakika olmuş. Hemen çabuk olmamız lazım. Hem kotaya yetişmemiz lazım hem de yükü yetiştirmemiz lazım. Hadi bakalım. Gelen yok. Beklersen mecbur bekleyeceğim. Gelen yoksa geçeceğim. Geç abi. Allah! Ne yapıyorsun sen terbiyesiz ya? Koca kamyonu görmüyor musun? Tövbe ya Rabbim ya. Mecbur ışığı bekleyelim. Gaza gelmesin sonra. Kurt. Kızma oğlum, kızma. Lan aşağı atlama oğlum, manyak. Başını belaya alırsın. Tövbe, polisi jandarması seni uyuturlar uyuturlar. Hah, gidelim. Şimdi benim anlamadığım bir konu var. Bana ışık yanıyor, bunlar da geliyor. Burada bir yani şeyim var, kafam karışıyor benim. Neyse bas Erdal. Yetişmemiz lazım. Oyun sesi biraz fazla herhalde. Ben bunu biraz kısayım. Devam edelim bakalım. Bitmiyor bu yolların çalışması. Ha, bu arada aklıma bir şey geldi. Bu yeni beyaz eşyada falan oluyor bu. Eskiden 20 sene önce, 15 sene önce aldığım bir makine 10-15 sene, 20 sene dayanıyor. Sıkıntısız. Tabii illaki arızalanması oluyor ama. Merhaba abi. Benim uzunlar yani herhalde. Ne dedim? Ha, 15-20 sene dayanıyor. Eskiden aldığım bir makine. Yavaşlayalım.
20 sene önceki teknolojiyle, imkanla yapılan makine 15-20 sene dayanıyorsa günümüz teknolojisinde bu makineler gelişmiş imkanla neden 5-6 senede paslanmaya, dökülmeye başlıyor? Yani ben bunda üreticilerin art niyetini ararım yani. Başka bir şey değil. 20 sene önce aldığın makine o kadar dayanıyor. Mazotumuz var mı? Var. 20 sene sonra gelişmiş teknolojiyle, elinde olan gelişmiş imkanlarla yaptığın makine niye dayanmıyor? <clears throat> Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Dayanmıyor ama paslanmıyor, arızalanmıyor. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Dur oğlum. Ho ho, at sürmüyor, atlama. Aman. Bu nasıl yol ya? Tövbe estağfurullah. Ne güzel muhabbet ediyorduk ya. Dediğim gibi aynen. Beyaz eşyada bu sıkıntı var. Bence art niyet. Yavaş abi, bu adam duracak kesin. Abi girdin yola, git daha. Ya bırak, bekle la beni. Abi yolun hakkını vereceğiniz ya. Yolu trafiği tıkamaya ne hakkınız var? Tövbe yarabbim ya. Yavaş oğlum. Ho. Abi bu atlama pisti mi ne bu ya? Yetişeceğiz herhalde ya. 10 dakikada. Ya 10 dakikada gideriz. Ben kaçmam yolumdan. Ben kaçmam. Ya <clears throat> 1.47'de gelen en güzel özellik fizik oldu arkadaşlar. Tabi Ford'un da yakışıklılığı bir başka. Değil mi oğlum? Keşke vallahi Iveco'nun yerine getirseler bunu. Yeni güncelleme falan geldi. Ben pek ETS haberlerine falan pek hakim değilim. Volvo FH21 mi ne geleceğimiş. Yavaş oğlum yavaş. Telif olmasa da baba radyoyu açardık be. Yavaş abi. Saat kaç? Akşam oluyor ya. Saat kaç lan? Ha, saat 5 olmuş. Az bir zaten yakın mesafe aldık yükü. Çünkü ben kotalıyım. Sen miydin lan beni geçmeye çalışan? Terbiyesiz. Ford lan bu. Alırsın Ford, olursun Lord demişler. Ben şimdi Lord muyum? Yavaş abi.
Ya Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Direksiyonla oyun bir başka oluyor ya. Hadi abi 4'te çıkarsın. Yollar Renault dolu ya. Bu ne? Hadi hızlan. Hız düşürüyor bu. Şimdi hızımızı alalım 3'le. Kaç ton yükümüz var arkadaş ya bakalım. Ya 18 ton yük var Ford. Ayıp ediyorsun. Ne yapıyorsun ya? Bir o yana bir bu yana. Sağdan araba sollatacağım bana ya. Terbiyesiz ya. Bir beri geçiyor bir ileri. Teke düşüyor. Teke düşüyor yol. Kenara geç. Güzel bir yolculuk oluyor zaten. Seviyorum oynamasını. Klavyeyle hiç konvoydan yavaş. Konvoydan konvoya geliyordum da. Direksiyon alınca ırmağa bak be. Deniz deniz ne ırmağı. Vay be. Manzaraya bak. Ah o gemide ben de olsaydım. Evet arkadaşlar. Batumi. Batumi'yi geçiyor. Burada Gürcistan. Gürcistan'a falan yakın herhalde buralar ya. Yavaş abi. Bura ne lan? Bu ne bayrağı? Gürcistan bayrağı mı? He. Batumi. Batumi Gürcistan o zaman. Aynen aynen. Doğru. Merhaba abla. Gürcistan'dan geçiyor değil mi? Ya çok kullandım bu kelimeyi ama direksiyonla çok hoş bu oyun ya. Şey de indiresim var aslında. Car Driver Parking ne mod falan yap. Eyvah eyvah. Arabayı kaldıramadım. Hadi dayı hadi sen kalkana kadar. Öğlen olur, benim yetiştirmem lazım yükü. Bak köpek seni dişler ha.
Videomuz 15 dakika oldu. Şöyle yolumuza girelim. 100 kilometremiz kalmış. Gideriz herhalde ya. Bas Erdal bas. Domatesler. Ha. Domates deyince Şener Şener hep bir aklıma geldi. Domates. Domates. Ya Şener Şen usta oyuncu ya. Yolumuz tekleşiyor. Lan yolun ortasında direk var la. O ne iş? Öyle. Allah Allah. Yolun ortasında direk koymuşlar. Vay be. Buralar o zaman daha gene Türkiye değil. Lan yola bak, kilise var lan burada. Yavaş abi, yavaş abi, yavaş. Fizikler açık biliyorsun. Yavaş gidelim. Acele giden ecele gider. O ne lan? İleride bir yapı var ama anlayamadım tam. Irmak da parlıyor be. O ne? Ha, sınır kapısı. Doğru. Harp yön ne harpı? Sarp sınır kapısı. Bunlar niye bekliyor ki? Pasaportları yok herhalde. İnşallah bize bir şey demezler. Kontrol var mı acaba? Vay, Sarp sınır kapısı. TC Gümrük Ticaret Bakanlığı. Sarp Günlük Güvenlik Gümrük. Lan ne okuyamadım. Hiçbir kontrol yok. Buradan elini sallayan geçer. O cami. Lan nereye bakıyorum? Vay be. Camide bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Türk topraklarına girmiş bulunmaktayız. Camiye bak. Aa, bugün cumadan çıkmış millet ya. Korkmayın, ben geldim. Şu camiye bakalım arkadaşlar. Vay be. Sarp güzel yol geldik ya. Yok yok, inmiyorum ben. Devam ediyorum ben. Abdestim vardı benim. Hadi abi. Şimdi bunları beklemek var. Bekle araba, bekle. Beklemen lazım. Şimdi çıkarım. Bekle. Beyazlı. Bekle beyazlı. Terbiyesiz ya. Bu ne sıra böyle ya? Ben yanlış taraftan mı gidiyorum? Bunlar nasıl? Lan Volvo'ymuş lan. Tır yüklemiş adam. Ben de diyorum yanlış taraftan mı gidiyorum? Tövbe estağfurullah.
60 kilometre yolumuz kaldı. Dakikamız doldu ama gideriz ya. Yapacak bir şey yok. Buralar niye bekliyor acaba ki? Aha. Kaçak mal bulmuş polis. Saat 6:30 oldu be. 7 oldu saat 7. Bak güzel taksicim, lüksün, basabilirsin. Bana fren yaptırma, terbiyesiz. Geç şu sola ya. Soldan gitmeyi bilmiyorsunuz, sağdan gitmeyi bilmiyorsunuz. Nereden gideceğiniz ya? Allah Allah. Geçeyim ben yine yoluma. Terbiyesiz bunlar ya. Allah Allah. Vay, New Holland gidiyor. Ne trafik var burada be. Yavaş, önünde manyak gidiyor. Yavaş abi, yavaş yavaş. Yabancı plaka gördüm, yavaş diyeceğim. Bir sola geçebilsem. Bak grili dur. Durma lan. Geç abi. Ben kendimi sola atayım. Vay gün doğumu. Şey gün batımı ne doğusu. Göremiyorum la. Bak sakın önüme atlama. Tırı soldan götürüyorlar ya. Aha bizim şiro lan bu Hilmi la. Vay be. Bu da buraya yük almış. Ana helikopter. İyi bastık ha. Şöyle yolumuza geçelim. Dakikamız geçti. Ona la. Ana tır yanıyor. Domork şey yanıyor. Dorse yanıyor. Eyvah eyvah. Sal abi. Bayağı hızlandık. Yavaş abi yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş sakin ol. Dön. Bekle bekle, ben araya döneceğim. Bekle. Buradan döneceğim zaten ben. Rize'ye geldik.
Neyse. 4'e atayım da yavaş yavaş gidelim. Çöp atmışlar yola ya. Buradan Rizelere selam olsun. Rizelere. Bu niye ben o kadar uzaktan götürüyor ya? Dümdüz gitseydim yukarıdan çıkartacak beni herhalde. Vaktimiz de 22 dakika oldu hadi. Ya şehrin içinde bu bacanın ne işi var? Döneceğiz herhalde. Şöyle şeridimize geçelim. Buradan mı döneceğiz? Emin misiniz? Bak sonra yanlışlık olmasın. Bu nasıl iş ya? Beni nereye götürüyorsunuz ya? Allah. Üst geçitten mi geçeceğiz? Aynen. Güneş de gözüme vuruyor. 23 dakika oldu. Çabuk ol. Geldik sayılır arkadaşlar. Böyle tam yükü bırakmadan da belirteyim tekrardan. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Az bir kişi kaldı 1000K'ya. İnşallah sağ salim ulaşacağız. Sizin de desteğiniz de yoksa siz varsanız ben varım. Siz yoksanız ben yokum. Bunu göz önünde bulunarak desteklerinizi bekliyorum. Bilenler bilmeyenlere ulaştırsın lütfen. Çok şükür geldik. Videomuzu da bitirdik. Bakalım ne diyecek patron. Nasıl getirmişim. Hep birlikte görelim. Şimdi acelemiz var hacı. Videoyu kapatacağız. Mükemmel. Gördünüz mü? Mükemmel getirmişim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Keyifli sohbetimi beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz.